Gözüme Hak Muhammed Ali görünür. Üçler çiçekte, yediler sırda. Allah Muhammed'i yaratmış nurda. Yedinci kalemin şarı görünür. Gözüme Hak Muhammed Ali görünür. Dertliyim derdim yanmaya, bir dertli bulamadım. Ah İmam Hüseyin'dir ağlar gezerim. Dallar bulamadım çevrilip konmaya. Ah İmam Hüseyin'dir ağlar gezerim. Fatıma anne kaderine karıştık. Hasan ile Hüseyin'e yeriştik. Kerem dede gibi yandık tutuştuk. Ah İmam Hüseyin'dir ağlar gezerim. İmam Hüseyin ile İmam Bakır'a fiyan geldi. Felahin firkatı bağrımı deldi. Aşık olanların hangisi güldü mü? Ah İmam Hüseyin'dir ağlar gezerim. Tagın aldın Hasan Aleskerim'den ümüm var. Musa-i Kazim'den demim var. Mehdi dedemden gayrı daha kimim var? Ah İmam Hüseyin'dir ağlar gezerim. Şahatayımdır sevgili dostum. Kah yağmurlar yağdı, kah yerler esti. İmam Hüseyin'in kolunu kafirler kesti. Ah İmam Hüseyin'dir ağlar gezerim. Ezelden sevdiğim ah Muhammed Ali, ayla gün gibi doğdu sabahtan. Yoktan var eyledin şunca alemi, Cebrail cümlesine çaldı kalemi. Yedinci ismine verdim selamı, doğru sürün evliyaların yolunu. Hak özünden kabul eyledik ölümü, İnan gel Hak Muhammed Ali'ye. Alim gül cemalini gördüğüm zaman, gönlümde kalmadı zerrece güman. Alim zülfükarını çaldığın zaman, önü sıra kamerim ben olsam yari. Kamer gibi her hizmete gitsem, birden ağlatsan, birden güldürsen, çeksen zülfükarını beni öldürsen, merhamet elinden kesmezsin yari. Dua etsin, erenlerden olsun pirimiz.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Su yok daha herhalde. Daha yok daha. Yaşta da geride yok. Yok yok. Ayran yok daha.
Gel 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 beş dakika dayı. Su su su.
Sonra daha
Sonra
Yarışım.
Yok, yok. Yok yok. Canım canım.
Tamam abi su şey yapın.
Şimdi kaç tane?
Yandım abi.